Evet, selamün aleyküm. Evet, bugün eee, zeytin tarlamıza geldik. Bayağı bir ihmal ettik. Bayağı bir dikenler çıkmış. Eee, kö- eee, kötü kötü çimenlikler çıkmış. Onları temizliyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Kayınvalidem burada. Evet.
İşçileri toplamışız.
Evet, biricik oğlum burada. Arkadaşı Sait burada.
Kankası.
Evet. Şu anda eşim burada.
Bir tane üç tane de işçi vardı.
Evet, şu anda üç tane de eleman tutmuşuz. Evet, elemanlarımız maşallah. Bunlar yani e, <laughs> nesli tükenmiş. <laughs> Nesli tükenmiş. Üç tane dev gibi elemanı bulduk yani. Bundan daha irisi yok. Evet Yakup Bey, bir selam verir misiniz?
Merhabalar efendim.
Ay, ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Maşallah, maşallah, maşallah. Hepsi işin ehli ya. Hele şurada bir şehir dışında özel getirdik.